Merkez kırk beş kırk, Merkez kırk beş kırk.
kırk beş kırk dinlemede.
Pendik'te cinayet ihbarı. üç yüz yirmi üçte bir çocuk cesedi.
Rıza baba! Rıza baba!
Söyle Mesut.
Vuruldum baba. Vuruldum. Galata Köprüsü'nde. Haliç'te birileri fena vurdu beni. O kız kulesi var ya. O kız kulesi dönüp bakmadı yüzüme baba. Dönüp bakmadı bile.
Dünya kan kaybediyor Rıza Baba. Yetiş. Ağır kan kaybediyor. Bütün kan bankalarına baktık. Bütün kanlar bozuk çıktı.
Belki diyoruz Rıza Baba. Senin kan grubun uyarsa bu dünyaya. Yetiş Rıza Baba, ne olur yetiş.
Kaldırımdan yürüsene moruk be. Altımda kalacaksın be.